Merhaba bugün Altına Koş Tom. Sanırım 13. bölüm ama finalde, merak etmeyin. Arkadaşlar bakın, havalı Hank'in evine geçeceğiz ve ben de sizinle birlikte geçmek istedim. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Şöyle müzeye bakın. Tıp tıs tıp tıs. Bir açayım biraz. Bu çok iyi daha. Yani benim için orada nasıl? Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Şu anda yüzlerde bir şey toplamamız gerekiyor. Evet. Arkadaşlar hala yazmadınız yorumlara. Eksi 218 ne işe yarıyor? Hala yaz. Ay. Angela'nın gözleri kamaşmıştır. O kadar gece hayatında. Ben burayı sevmem. Böyle pat diye gidiyor ya, insan başı ağrır arkadaşlar. Ben de öyle olur diye düşünüyorum çünkü. Sizin de öyle oluyorsa yorumlara bekliyorum. Yuh. Arkadaşlar ben eskiden sürekli konuşacak bir şey buluyormuşum. Artık hiçbir şey bulamıyorum, yazık bana. Arkadaşlar ama Çınar acaba buraya mı cehennem yeri diyor. Öyle bir şey diyor, cehennem yerini çok seviyorum diye. O zaman cehenneme gitti. Allah korusun ölünce. Yok yok. Hiç kimse cehenneme gitmesin arkadaşlar. Ama cehennemi de çok seviyorum denilmez. Ya neyse, burada koçlar var. Koçlar, boğalar. Tamam, bu kadar yeter. 2 dakika oynadık. Arkadaşlar hemen bastık. İşte çiş yapıyor şelale, ayıptır. Arkadaşlar çok güzel. Hey hey. Havalı Hank'in evi. Oh, hemen seçelim şunları, yapalım, basalım basalım basalım. Arkadaşlar Çınar şurada, ben buradayım. Çok inanılmaz. Hadi bakalım. Buraları yapalım. O çok güzel oldu. Sanırım eski hali daha güzeldi, bana öyle geliyor arkadaşlar. Neyse hadi hadi hadi. Arkadaşlar ben de ilk kez oynuyorum. Aa, çok güzel. Arkadaşlar müziğe bakın, bekleyin. Açıyorum sesini. Muz kabukları da var maşallah.
Arkadaşlar kısacaktım. Çarptı. Ama bayağı güzel bir müziği var. Yani ben çok beğendim. Hemen buna veriyorum, kıyıyorum. Arkadaşlar lütfen adaya, yani benim ismimi ne tabirle, Derinle mi, adayla mı, Ada Derinle mi, Ada Derin Erdoğan mı, nasıl tabir ediyorsanız lütfen işte o nasıl tabir ettiğinizi yazın ve lütfen ona bu çıksın, dileklerinizi bekliyorum. Demek isteyen diyebilir, demeyen demeyebilir. Neyse. Ama isteyen diyebilir yani, istemeyen de demeyebilir. Sizin kararınız sonuçta. Bu arada arkadaşlar 30 abone olduk. 50 abone olursam, ki şu anda hedefim 50 abone. 50 abone olunca da hedefim 100 abone, 100 abone olunca da hedefim öyle öyle gidiyor işte. Neyse ben 33 aboneye özel video, 333 özel video filan, öyle hep tüm rakamları 3 olan şeylere özel video yapacağım. Çünkü benim uğurlu sayım 3 arkadaşlar. Allah düştük. Yazık buna da ya. Aa, 222. Arkadaşlar siz de aşağıya şeylerin uğurlu sayılarınızı yazmayı unutmayın. Uğurlu sayısını, yani benimle aynı olan uğurlu sayısı olanlara kalp atacağım. Diğerlerinde like atacağım. Diğer yorumlara da. Onlara da bir kıyak yapmak istedim. Arkadaşlar 3 dakika geçmiş çünkü 2 dakika orada geçmişti zamanımız. Çok güzel zaten havuz eşofmanlarıyla falan gelmiş gibi ya, gömleği şekil önümden çekil diyor sanki. Arkadaşlar birden keçil diyecektim. <laughs> Keçil ne ya? Keçi mi besliyoruz? Ben beslemiyorum, besleyenler varsa. Arkadaşlar beni Amerikan Birleşik Devletler'de bir kişi izliyor. İngiltere'de 2-3 kişi izliyor. Türkiye'de bir sürü kişi ve benim izleyenlerim çoğu kadın. Yani çoğu kadın. Yani kız. Yani %100 kız. Hepsi. Bunlardan bir de benim okul arkadaşım Yaren'dir.
Yani Yaren Coşkoş. Seni çok özledim. Seni çok özledim. Bu arada arkadaşlar bazıları okulu özlüyor. Bakın ben bir okul canavarı olarak size söylüyorum. Okul canavarları. Küçük minik minnaklarım. Bakın siz okulu özlemediniz. Siz sadece okuldaki kankalarını özlediniz. Tamam mı? Öyle bir şey yok. Özlemediniz siz okulu. Tamam. Çok iyi. <laughs> Arkadaşlar aha içimden bir şey çıktı. <coughs> Çıkıyor az. İçim dışıma çıktı yemin ediyorum. Gerçekten çıkmadığı için yemin ederim dedim. Yemin ediyorum demedim. 7 dakika olmuş. Kaç altın verecek bence 500. Aa 150. Oo. Ben içimden 200 diye tahmin ettim de o bile çıkmadı. Piu. Arkadaşlar ben başlarında oynamak istiyorum. Evet pes et diyorum. Aa. Buna verelim. Ev gereklidir sonuçta. 33 abone olursak 33 aboneye özel video var. Arkadaşlar bakalım burası şans çıkacak mı? Çark çeviriyorum. Hazır mısınız? Bakalım çevirelim. Arkadaşlar havalı Hank bana şans gelecek ve hemen ya senin şansına, senin şansın yok ki ya. Hadi bir daha. Ama şans getir. Senin kendine hayranın yok. Bana mı olacak? Hadi bu son. Arkadaşlar şey diyeceğim. Çıkarsa Havalı Hank'in bana şansı var ve su diyeceğim. Havalı Hank'in bana bir şansı var. Yokmuş. Arkadaşlar ben bugün bunu çıkaracağım. Şansı var gibi hadi. Hadi bakalım çevirelim. Hep kenarından söylüyorsun ama Hank senin hiç şansın yok. Neyse hadi go diyelim. Bakın arkadaşlar bir maymuncuk. Ah. Aa ben oraya şey var zannettim neyse. Oo, bak görüyor musunuz? Ay ay top geliyor. Kaba top. Kaba dayı kaba top. Yere düşersek ne olur? Aa o oluyormuş. Köpek balığından korkarım. Köpek balıkları bir şey olmaz arkadaşlar. Size bir tecrübe vereyim.
Benden küçük kardeşlerimiz varsa size bir ablanız olarak bir tecrübe vereyim. Tabii küçük, yani benden 3 yaş 2 yaş küçük olanlar için bir tecrübe vereyim size. Köpek balıklarından korkmanıza gerek yok ki korkmuyorsanız çok iyi. Yani bir yerde, yani vücudunuzda kan olmadıkça sizi gelip yemez. Böyle bir tecrübe vereyim dedim. Neyse arkadaşlar, benim videomu beğenmişsiniz. Abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.